Hepinize selamlar, nasılsınız? Bugün günlerden cumartesi ve bir yıl daha yaşandı ve bitti diyerek şurada tabii ki birkaç gün kaldı. Cümlelerime başlamak istiyorum. Evet, az bir zaman kaldı. Yine hep videolarımda zaman konusuna değinirken aman Allah'ım çok çabuk geçiyor, çok çabuk geçiyor derken evet, bir yılı daha neredeyse tüketiyoruz. Tükettik. Tüketmek üzereyiz. <laughs> Evet, karşınızda öyle bir nasıl desem birdenbire gelişti ki bu video çekme fikri. Hem dedim bir yılın değerlendirmesini yapayım, hem sohbet edeyim, hem içimdeki duyguları paylaşmak istedim. Yılın değerlendirmesini kitap okuma anlamında yaparsın. Gördüğünüz gibi öyle önüme kitapları falan dizmedim. Çünkü ben kitaplarımın bir kısmını arkadaşlarımdan alıyorum, bir kısmını kütüphaneden alıyorum, bir kısmı benim kitaplarım. Dolayısıyla ben çok yönlü bir okuyucu <laughs> olduğum için işte şu kitap çok beğendim, şu kitabı muhakkak okuyun, şu kitabı okumanızı tavsiye ediyorum gibi cümlelerde söylemeyeceğim. Ama bu yılın değerlendirmesini yapacak olursak benim için verimli bir yıl geçti. 1000 kitap uygulamasına göre evet 110 kitap belirlemiştim ama 200'ü devirdim. 200 küsür, o küsuratını da söyleyeyim. Neyse. 200'den fazla bir kitap okudum. Okuduğum kitapların bazılarını çok çok beğendim. Bazılarını beğenmedim. Diyeceksiniz ki beğenmediğin kitapları niye okuyorsun? Genelde ben kitapları yarım bırakmam. Çok çok artık uç noktaya geldiğim zaman o kitabı bırakıyorum. Ve her kitabın aslında insana öğreteceği bir şey olduğuna inandığım için de kitapları tamamlayan bir insanım. Bu zamana kadar beni dinleyen, efendim bana yorumlarıyla destek olan herkese buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Onlar benim motivasyon kaynağım oldu. Dediğim gibi yani ben bu video çekme işine başladığım zaman öyle de iddialı başlamadım. Hala da iddialı değilim. Ama bazı insanların dikkatini çektiğime inanıyorum. Dinlediklerine inanıyorum. Ve bu da beni çok ama çok mutlu ediyor. Dediğim gibi dinleyenlere, yorum yapanlara, beğenenlere burada kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Şimdi okuduğum kitap Kırmızı Kadife'nin Sırrı. Bir kitap bitirdim. Bunu okumaya devam ediyorum. Bittiği zaman okuduğum kitaplarla da size paylaşacağım.
Evet, bu yılı acısıyla tatlısıyla bitirmek üzereyiz. Neyse, kısa bir video olsun. Zaten dediğim gibi amaç öyle size kitap tanıtımı falan yapmak değil. İçimdeki hissettiklerimi söylemek istedim. <laughs> Evet, 2025 yılı bizim için iyi geçmesini diliyorum. Her şeyden önce sağlık diliyorum herkese. Sağlıklar, mutluluklar ve bir de umudumuzun hiç bitmemesini temenni ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kitap dostları, kendinize iyi ama çok iyi bakın. Sevdiklerinizle kalın ve hoşça kalın.